Senin kimlik diye inşa ettiğin şeyler kendini koruma çabalarından ötesi değil. Tamam. 0-6 yaş grubunda en çok kimlik inşa ettiğin alan, sonra ergenlik, sonra yetişkinliğe geçiş. Bu üç evrede kendini korumak için kimlikler inşa ediyorsun. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben şundan hoşlanırım, ben şundan hoşlanmam, ben içe kapanırım, ben dışa dönüyüm, ben sosyalim, ben heyecanlıyım, ben işte eğlenceyi severim, ben eğlenmeyi sevmem, ben işte ne bileyim şunu yaparım, ben bunu yapmam dediğin şeylerin hepsi senin kimlik inşan. Bunları senin farkında ol ya da olmayarak ya da olarak şuur altın sana kakaladı. Bunların içerisinde işe yarayan çok şey var. Çok işe yaradı, seni hayatta tuttu. Fakat bedeli ağır oldu çünkü her yerde kullandın o özelliklerini. Buradan şunu almanızı sizden talep ediyorum. Bunları yeniden dizayn edebilirsin. Hatırlayın, Descartes'in sözü neydi? İnsanoğlu tanımladığını görür. Tamam, önce bir tanım yapar. Sonra o tanımlarından bakar hep dünyaya. Bunlar benim başıma geldiyse benim hayatta kalabilmem için de şöyle bir şey geliştirmem lazım gerek dedim ve kimlikleri üst üste yığdım. Onlara çok sahip çıktım. Çok sahip çıktım. Mesela ben haksızlığa gelemem. Benim en büyük çizgim haksızlıktır. Bir sadece bana yapılan değil, başkasına yapılana da aynı şeyi tepki veririm. Mesela başka bir şey. Ben hayvanları çok seviyorum. Ama sevebilirsin. Yani hayvanları çok sevebilirsin. Bunda yanlış olan bir şey yok. Ama öyle bir sevgi ki bu insanın ötesine çıkarıyorsun. Bu senin kimlik inşan. Kimlik döneminde aldığın bir kararınla ilgili. Kimlik oluşurken o üç grupta, üç evrede aldığın bir kararınla ilgili. Ben dinden nefret ediyorum. Niye? Çünkü camide hoca dövdü seni. Ya da ben dine çok müptelayım. Yani inancım çok. Niye? Çünkü çok sevdiğim biri senin başını okşadı. Ve o insan da gerçekten dini bütün bir insandı. Bak bu yanlıştır, doğrudur anlamında demiyorum. Tamam? Hangisi senin özgür iradenle, özgür alanınla, seçimlerin de onlara uyan diye diyorum.